Halıcılık, el emeği ve sabrın en derin anlamlarını içinde barındıran bir kültürdür. Ahilik geleneği de tam olarak bu değerleri yüceltir. Alın teriyle çalışmak, sabretmek ve dürüstlüğü elden bırakmamak her zaman bir zanaatkarın altın kuralıdır. Bir esnafın sabrı, iğneyle kuyu kazmak gibidir. Zorlukların üstesinden gelmek için manevi bir dirayet gerektirir. Meşhur deyimle, aşkınan çalışan yorulmaz.
Ali Ayanoğlu, bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. Ortaokulu Beypazarı'nda okudum. Ankara'da da liseyi okudum. bin dokuz yüz seksende halı işine başladım. Esnaflık çok farklı bir şey. Yani ben üç tane usta gördüm ve üçünün yanında da çok şeyler öğrendim. İnsanlara konuşma, insanlara saygı, sevgi, oturma, kalkma. Bizde ustamız her zaman e, K D V'ni, işte vergini koyduktan sonra yüzde yirmi yeter derdi yani. Yüzde yirmiden fazla ya mal satmayın, işte haram derdi. E, bir ustam vardı, şöyle derdi. Oğlum biz turiste mal satıyoruz, e, sakın ha onlar e, halıyı ve kilimi bilmiyorlar, bilmeyerek alıyorlar. E, onlarla Türklere aynı safhada tut derdi. Yani onları ayırt etme. Yani ona e, Türkiye bin liraya sattığını ona beş bin liraya satma derdi.
Esnaflığın sessiz çınarlarından biri olan Ali Usta, esnaflığın ahlakıyla ve insanlara yaklaşımıyla bir okul gibi olması gerektiğini vurgulayan bir usta. Usta çırak ilişkisinin özünde sevgi, saygı ve doğru ahlaki ilkelerin yattığına inanan Ali Usta da esnaflık geleneğini günümüze taşıyan saygın mirasçılardan biri.
Makine halısının çoğalması, çeşidinin çoğalması bizim el dokuma halılarını biraz satışını engelledi. Ve e, yeni nesil e, halı ve kilimin, yani yünün sağlıklı olduğunun bilincinde değil. Sadece güzelliğinin bilincinde. Benim halım güzel olsun, koltuğuma uysun, perdeme uysun ama e, sağlık yönünden hiç onu düşünmüyorlar.
Ustanın dokuduğu el dokuma halılar sadece bir eşya değil, geçmişin dokusunu bugüne taşıyan birer hikaye anlatıcısı gibiler.
Yünün doğal yapısı insan bedenindeki yükleri hafifletirken ruha dinginlik katıyor. Ustanın her bir ilmeği sabrın ve emeğin görünmez izleriyle bir araya gelerek benzersiz bir sanat eserine dönüşüyor.
Bizim mesleğimiz hakikaten çok zor bir meslektir. Ee, sabır isteyen meslektir ve iğneyle kuyu kazmaya benzer bizim işimiz. Tabii iğneyle kuyu kazmak ne demektir? Yani ne kadar zorluğunu olduğunu bilirsiniz. Ee, biz de iğneyle tek tek e, o e, kilimin tellerinden geçerek e, on santim bir yeri e, bir günde dokuduğumuzu bilirim. İnce bir kilim veya halı. Ben çok adam çalıştırdım. Ee, şöyle söyleyeyim, benim yanımda her zaman beş altı tane adam çalışırdı. Ve çoğu da dükkan açtı. Şu an e, üç tanesi hala dükkan çalıştırıyor.
Kadim ahilik geleneğinde maneviyat, mesleğin merkezinde yer alıyordu. İnsanın işini hakkıyla yapması kadar kalbini de doğru yerde tutması önemliydi. Ahi Şerafettin Camii gibi mekanlar bu manevi yolculuğun sessiz tanıklarıydı ve geçmişten günümüze gelen en kıymetli ahi eserlerinin başında geliyordu. Ali Usta da bu eserlerle birlikte yaşayan bir nevi başka bir kıymet, başka bir eser olarak günümüzde yaşıyor.